Tekrar merhaba. Şimdi Sosyal Sorumluluk Takımı üyesi Serra Nur Ünat bize kadına yönelik şiddet başlıklı bir sunum yapacak. Buyur Serra, söz sende.
Herkese merhabalar, ben Serra. Endüstri ve Kalite Topluluğu Sosyal Sorumluluk Takımı üyesiyim. Sizlere kadına şiddete yönelik bir konuşma yapacağım. Öncelikle hepimiz şiddetin ne demek olduğunu tabii ki biliyoruz ama kısaca bir özet geçmek istedim. Şiddet, grup içi otorite sağlamak için karşısındakinin varlığını tehdit eden unsurları görerek zarar vermeye yönelik yapılan davranış türüdür. Güç ve baskı uygulayarak insanların zihinsel ve fiziksel zarar görmesine neden olur. Şiddet yalnızca kaba kuvvet uygulayarak değil, bir kişiyi aşağılayarak, tehdit ederek ve kişisel özgürlüğünü engelleyerek de yapılır. Şiddet üç ana başlıkta incelenir. Bunlar fiziksel, psikolojik ve ekonomiktir. Olarak fiziksel şiddeti anlatayım. Fiziksel şiddet aile içinde en sık uygulanan şiddet türüdür. Güç gösterisi yaparcasına uygulanan her türlü fiziksel teması kapsamaktadır. Biz de ne yazık ki her gün haberler ya da sosyal medya sayesinde çok sık bu tarz haberleri görüyoruz. Videolar ya da fotoğraflar olsun. Çok sık karşılaşıyoruz ne yazık ki. Psikolojik şiddet ise iletişim halinde olduğumuz kişiye bağırma, küçük düşürme, gururunu incitme ve bu düşünce özgürlüğünü engelleme gibi ruh sağlığını bozucu eylemlerin tümünü kapsıyor. Bu da aslında günümüzde fiziksel şiddet çok fazla farkında ve bilincinde olsak da aslında psikolojik şiddete maruz kalan da bir sürü insan var. Son olarak da ekonomik şiddet. Ekonomik şiddet de kişilerin gelirlerine el koyulması ya da gelir sağlamak için zorla çalıştırılması olarak tanımlanıyor. Buna da bir örnek verecek olursak, mesela sokağa çıktığımızda bile çok yaştaki çocukların ellerinde peçete ya da simit satmaya çalıştığını görebiliyoruz. Hepimiz farkındayız ki hiçbir çocuğun o yaştaki hayali peçete satmak ya da simit satmak değildir. Bu türler arasında aslında en çok psikolojik ve cinsel şiddet travmatik sonuçlara yol açsa da aslında ekonomik şiddet de bu açıdan çocukların travmatik anlar yaşamasına sebep olabiliyor. Şiddetin temeline inecek olursak da bu aslında sosyal yapıdan kaynaklı. Şiddet çünkü öğrenilen bir kavram ve en önemli öğrenme kaynağı ise şiddet uygulanan kişinin ailesinde gördükleri. Yani gençlik ve çocukluk yaşlarında aile ortamında sürekli şiddet gören bir kişinin şiddete daha fazla eğilimli olduğu bilinmiş.
Ayrıca günlük hayatta da çok fazla eskilerden beri gelen belli kalıplar var. Örneğin kızını dövmeyen dizini döver ya da kadının karnından sıpayı, sırtından sıpayı eksik etmeyeceksin gibi belirli kalıplar var. Bunlar da günlük hayatta çok fazla duyduğumuz ve kişileri şiddete yönlendiren ve şiddet olmasına neden olan kalıplar. Bunun dışında ne yazık ki kadın ve erkek eşitliği tam olarak sağlanamadığı için kadınların sosyoekonomik olarak bağımsızlığı olmadığı durumlarda ya da kadınların erkeklerden daha fazla gelir sağladığı ortamlarda da erkekler daha fazla şiddete eğilimli olabiliyor. Bu şekilde kadınlara daha fazla şiddet uygulayabiliyor. Bu anlattığım kadarıyla aslında herkes bunların çoğuna hakim, çoğunun bilincinde ama toplum olarak çok büyük bir kesim de bunları çok normal olarak görüyor. Yani hepsi sanki çok normalleşmiş ve olması gereken durumlarmış gibi. Bu yüzden aslında toplum olarak bizim çok büyük bir bilinçlenmeye ihtiyacımız var. Bunu da en çok eğitimle sağlayabiliriz. Çünkü eğitimin olmadığı bir yerde şiddeti önlemek ne yazık ki mümkün olmayacaktır. Bu eğitimi de kendimizi geliştirerek sağlayabiliriz. Kendimizi ruhsal açıdan eğitmeliyiz en çok da. Ve kendimizi eğitirken öğrendiklerimizi de karşımızdakilere aktarmalıyız ki toplum olarak bir yerlere gelip ilerleyebilelim. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. Örneğin hepimiz küçük yaşlardan beri bilgisayar oyunları oynuyoruz ve bu bilgisayar oyunlarının çoğunun içeriğinde mesela şöyle söyleyeyim, dövüş oyunları çok fazla oynanabiliyor ya da bir görev oluyor. Bu görevde bir sürü kişiyi öldürdüğümüz zaman birkaç seviye atlayabiliyoruz. Bunlar aslında sanal bir dünyada gerçekleşmiş olsa bile küçük çocuklar bunların bilincinde olmayarak bunları gerçek hayatlarına da uyarlayabiliyorlar ve araçlarıyla bu şekilde iletişim sağlayabiliyorlar. Bu da tabii ki ilerleyen yaşlarda bu çocukların daha fazla şiddete eğilimli olmasını sağlıyor. Bu yüzden biz de böyle durumlarla karşılaştığımızda öncelikle yakın çevremizden başlayarak, örneğin kardeşlerimiz ya da arkadaşlarımızdan başlayarak bunları uyarmalıyız ve bildiklerimizi aktarmalıyız. Bunun dışında da mutlaka hepimiz maruz kalmışızdır ortaokul ya da lise çağlarında. Belki biz bile yapmışızdır farkında olmadan. Birçok kişi bilinçli olmadan şaka yapmak ya da komik olsun diye karşısındakiyle iletişim kurarken hep aşağılayıcı, onur kırıcı sözler söyleyebiliyor. Bu da aslında psikolojik şiddete giriyor. Maalesef ki bu toplumumuzda çok normalmiş gibi algılanıyor. Sanki bu şekilde bir iletişim doğruymuş gibi. Ama bu da doğru bir iletişim şekli değil. Bu yüzden bunu da düzeltmemiz ve bu şekilde gördüğümüz durumlarda da yine karşımızdakileri uyarmamız gerekiyor.
Bunun dışında bunlar bizim yapabileceklerimiz ama devletin de bir şeyler yapması gerekiyor. Gerekli kanunları ve düzenlemeleri yapması gerekiyor. Çünkü bunların hiçbirinin yapılmadığı takdirde toplum olarak şiddetin önüne geçmemiz ne yazık ki mümkün olmayacaktır. Kadın bağımsızlaşmadıkça, erkek ile kadın eşit olmadıkça, en önemlisi de kadın erkekle eşit olduğunu kavramadıkça şiddete çözüm bulmak mümkün olmayacaktır. Bu sebeplerden ötürü hepimiz üzerimize düşen görevi yerine getirmeliyiz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Videoya geçebiliriz.
Patron saçma sapan bir şey yüzünden topla üstüme geldi. Benim bir hatam falan da yoktu. Ben de işten çıkar çıkmaz içmeye gittim. Çok sarhoş olmuşum.
Kıskandım işte. Olamaz mı? Ya sen bilmiyor musun benim kıskanç bir adam olduğumu? Uzun uzun sohbet etmeseydin o adamla o kadar. Sana yanıma gel diye bakıyorum, anlamazdan geliyorsun. Sevmeseydim yapar mıydım zaten?
Senin yüzünden oldu. Kaç kere söyleyeceğim sana? Niye benim yapma dediğim şeyi inadına yapıyorsun? Sinirleniyorum işte, bilmiyor musun? Sanki durup dururken yaptım ben.
Şiddetin bahanesi yoktur.
Şiddetin bahanesi yoktur.
Şiddetin bahanesi yok.
Şiddetin bahanesi yok.
Şiddetin bahanesi yok.
Şiddetin bahanesi yoktur.
Kadına şiddete dur de.
Teşekkür ederiz Serra sunumun için. Hepimiz toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusuyuz zaten. Bunu tekrar bize hatırlattığın için çok sağ ol. Çok daha anlamlı bir videoydu. Görüşmek üzere.